Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Yoga yüz üç serisinin beşinci dersine hoş geldin. Bugün ayaklarımızı yerden kesmeye çalışacağız. Hazırsan matın önünde buluşalım. Matın önündesin. Ayaklar kalça mesafesinde, üst bacak kasları aktif, kalça sıkılı, omuzları şöyle bir geriye al. Tadasananı bul, iç bacaklar aktif, nefes al. Sakince bırak. Bir sonraki nefes alışında kaldır kolları yukarı. İt kalçayı ileri, bükül belinden geriye. Nefes verirken kalçadan ikiye katlan uzayarak. Nefes al, yarı yola doğru açıl. Ve elleri yere yerleştir. İki büyük adım plank, şınav pozu. Başınla ileriye uza, topuklarla geriye uza. Derin nefes al, sakin nefes ver. Omuzları ileriye doğru al ve dümdüz bir hat halinde in yere. Dirsekler hep geriye baksın. Ayaklarının üstü yerde. Açtın göğüs kafesini kobra. Çek matı kendine doğru. Ve aşağı bakan köpek. Kalçalar geriye ve yukarı. Sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Uza topuktan. Sağ dizi çek karnına. Sağ ayağını yerleştir sağ elinin içine. Sol ayak parmaklarını çevir matının sol köşesine. Sağ dizin sağ ayak bileğinle aynı hizada doğruldun. Virabhadrasana bir, birinci savaşçı. Derin nefes al, sakin nefes ver. İyice sağ dizi bük. Sol ayağın dış kenarını bastır. Çok kuvvetli sol bacak. İleriye doğru uzayarak eller yere. Sağ ayak geriye, plank. Hiç omuzların yer değiştirmesin. Geriye gidip öne gelme. Derin nefes al, omuzları ileriye doğru al. Bük dirsekleri dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde, açtın göğüs kafesini kobra. Ve aşağı bakan köpek, kalçalar geriye ve yukarı. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Sol topuktan uza, kalçayı açma sola. Sağ topuğu da yere bastır. Sol dizi çek karnına doğru ve sol ayağını yerleştir sol elinin içine. Sağ ayak parmaklarını da çevir matının sağ köşesine. Doğruldun. Yine sol diz sol ayak bileğinin üzerinde. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, Virabhadrasana bir. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Elleri birbirine hatta geriye doğru çevirmeye çalış. Sağ ayağının dış kenarını iyice bas. Derin nefes al, sakin nefes ver. İleriye doğru uzayarak eller yere, omuzların yeri hiç değişmedi. Sol ayak geriye plank. Süper. Derin nefes. Sakin nefes ver. Omuzları ileriye doğru aldın. Bük dirsekleri dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde. Açtın göğüs kafesini kobra. Ve ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpek.
Omuzlarını getir el bileklerinin üzerine. Plank, ayakları birleştir ve topukları sola doğru devir. Sağ kol yukarı, side plank. Bakışlar mümkünse sağ elde. Sol kalçayı it, iyice yerden uzaklaştır. Yavaşça getirdin sağ elini yere, topuklar tavana döndü. Ve şimdi topukları sağa doğru devirdin ve sol kol yukarı. Bakışlar mümkünse sol elde. Derin nefes al, sağ kalçayı uzaklaştır yerden. Ve sol el yere. Topuklar tavana bakıyor. Plank'teyiz. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Omuzları aldın ileriye doğru. Büktün dirsekleri. Dümdüz indin. Ve kobra için kaldır göğüs kafesini. Ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpek. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Uza topuktan dümdüz, sol topuğu da yere bas. Sağ dizi çek karnına ve sağ ayağını ellerinin ortasında yere getir. Sol ayağını devir matının kısa kenarına paralel olacak şekilde çevirdin. Sağ dirseğini getirdin. Sağ dizinin üzerine ve sol elin kalçada. Derin nefes al. Sağ dizin sağ ayak bileğinin tam üzerinde olsun. Nefes alırken kaldır sol kolu yukarı. Nefes verirken kulağının üzerinden ileriye doğru uzat. Bakışlar sol kolun altından tavanda olabilir. İyice kalçanın içine oturmaya dikkat et. Kalçayı hisset. Derin nefes al, sakin nefes ver. Şimdi sağ elini getir sağ bacağının üzerine ve sağ bacağını düzelt. Kol yukarı uzuyor sol kol. Utthita Trikonasana. Sağ elinin üstünü bacağının içine doğru itebilirsin ve göğüs kafesini çevir. İyice sol tarafı görmeye çalış. Bakışlar mümkünse sol elde. Sol ayağın dış kenarını iyice it yere ve eller yere. Sağ ayak geriye, aşağı bakan köpek. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Uza topuktan, sağ topuğu da yere bas. Sol dizi çek karnına doğru ve sol ayağını yerleştir ellerinin ortasında yere. Sağ ayağını devirdin. Dış kenarı ayağının matının kısa kenarıyla paralel. Sol dizin sol ayak bileğinin üzerinde. Sol dirseğini getirdin. Sol dizinin üzerine yerleştirdin. Sağ elin kalçada. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Aç göğüs kafesini. Nefes alırken sağ kol yukarı ve nefes verirken kulağının üzerinden sağ kolu uzat. Sağ ayağının dış kenarını iyice ittir ve sağ elle uza ve sol omzuna çökmemeye çalış. Derin nefes al. Bakışlar mümkünse tavanda. Sakin nefes ver.
Kalçayı topla mutlaka içeriye doğru. Şimdi sol elini getir sol bacağına ve sol bacağını düzelt. Sağ kolu tavana doğru aç. Yine sol elinin üstünü bacağın içine yerleştirebilirsin. Ve oradan aldığın kuvvetle göğüs kafesini iyice açabilirsin. Derin nefes. Sakin ver. Sağ ayağının dış kenarını it iyice, derin nefes. Kalçanın sağ önünü tavana açmaya çalışıyorsun. Eller yere. Aşağı bakan köpek. Bük dizleri. Koltuk altlarını bastır üst bacaklarına doğru. Oturma kemiklerini tavana gönder. Topuklarını da iyice mata bastır. Ellerin arasına doğru bak. Sağ ayağını sağ elinin dışına, sol ayağını da sol elinin dışına yerleştir ve otur namaskarasana. Şöyle kalçanın ağırlığını bırak. Hatırlıyorsundur, topuklar yerde olacak bu pozda. Eğer topuklar yere değmiyorsa matını kıvırdın ve topuklarının altına yerleştirdin. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Burada kasıkları mutlaka öne doğru it. Ayaklarının dış kenarına basmaya çalış. Eller birbirini itiyor. Dirseklerle dizleri, dizlerle de dirsekleri itiyorsun. Derin nefes, sakin nefes ver. Şimdi Bakasana'ya hazırlık yapacağız. Ee, belki başta çok korkutucu ya da garip gelebilir. Ama yavaş yavaş artık denemeye başlamamız lazım. Elleri omuz mesafesinde yerleştiriyorum. Kocaman beş yapıyor parmaklarım. Kalçayı kaldırdım. Hep ileri bakıyorum. Hep. Ayakları şöyle bir birleştirdim arkada. Şimdi burada çaturanga kolları gibi dirsekleri mutlaka bükmek gerekiyor. Sağ dizimi getirdim. Sağ üst koluma yerleştirdim ve hemen ayağımı hop point yapıp popoya doğru topladım. Süper. Ve geri geldim. Tekrar şöyle oturabilirim. Tam kalkmayacağız. Ayağı böyle tek tek bir onu bir onu yerden keseceğiz. Şimdi diğer tarafı yapıyoruz. Kalçayı kaldır. Sol dizi sol dirseğinin hemen üzerine yerleştir. Çok üstte değil. Ve sol ayağı yerden kes. Hafifçe dirsekleri bük. Ama kaldırdığın ayak hemen point olsun, popoya doğru topla onu. Ve hep ileri bakıyorsun. Yavaşça getirdin yere. Yani bir ayağımız yerde, bir ayağımızı kaldırıyoruz. Şimdi ayaklarımızın ucu yerdeyken iki dizi de birden dirseğin üstüne yerleştirmeyi deneyeceğiz. Ayaklarımız yerde, merak etme. Eller yerde, kaldırdım dizleri. Şöyle biraz yürü. Dirsekleri büküp dizleri şöyle değdir. Süper. İleriye doğru bak. Bu. Harika. Karın içeri, sırtı kabartıyorum. Aynı kedi gibi hatırla. Şimdi bir ayağımı kaldırdım yerden. Topuğu kalçaya topladım. Hop, koydum yere. Sonra diğerini.
Hop kaldırdım. Topuğu popoya topladım. Koydum ve indim. Süper. Bileklerin acıyor olabilir. Şöyle aralarda birbirine doğru itersen onlar da güçleniyor. Çok normal. Şimdi bundan bir tane daha yapacağız. Ve bir dene bakalım. Hani iki ayakta yerden kalkar mı? Burada iki ayağın birden yerden kalkmasının olayı aslında göğüs kafesini ileriye doğru vermek. Hep söylediğim şey kaplumbağaları düşün. Nasıl böyle kaplumbağalarla büyüdüğüm için ben, e, hoş hangi hayvanla büyümedim ki? Neyse. <laughs> Böyle yemek şey yemeğe uzanmak için böyle çıkartırlar kafalarını. Hep o geliyor aklıma. Kafanı nereye bakıyorsan daha da ileri. Nereye açıyorsan daha da ileri. Hadi bakalım. Hep ileriye. Geriye bakmak, yere bakmak yok. Elleri koydun. Kocaman beş yapıyor. Sırtı kabarttın. Dirseklerin hemen üzerine yerleştirdin dizleri ve hafifçe dizleri büktün. Göğüs kafesini ileriye doğru açtın. Hop bir ayağı kaldırdın. Hemen point ve popoya topla. Hadi bakalım dene. O öbürü de kalkar mı? Baktın çok zor. Hemen yere koy. Bir sağı kaldır, bir solu kaldır. Eğer korkuyorsan yüzüstü yere düşmekten mutlaka yüzünün altına bir yastık yerleştir. O da çok etkili olacaktır. Hadi bakalım son bir kez. Bir sağı kaldırıyoruz, bir solu kaldırıyoruz. Denemeye mutlaka devam et. Lütfen durma. Eller yerde. Kaldır kalçaları. İleriye bakıyorsun. Kaplumbağasın sen. Hatırla. Dizleri yerleştirdin. Hafif büktün dirsekleri. İleriye doğru bakarken sağ ayağı kaldırdın yerden. Topuk hemen popoya. Hop onu koydun. Öbürü. Solu. Süper. Solu koydun. Sağı kaldır. Sağı koy. Solu kaldır. Bir tur daha ya da ikisini birden kaldırmayı dene. Hadi bakalım sağı kaldır. Sağı koy ve solu kaldır. Solu koy. Ve gel bakalım tekrar Namaskarasana'ya. Oturmak yok. <laughs> Kasıkları ileriye doğru it. Dizleri dirseklerle yanlara aç. Dizlerle de dirsekleri sıkıştır. Elleri de birbirine doğru it. Şöyle bir kapat gözlerini. Derin nefes al, sakin nefes ver. Çok güzel. Bir tane daha derin nefes. Sakince ver. Şimdi elleri yere koy ve plank pozuna gel. İki büyük adımla hop omuzlar el bileklerinin hemen üzerinde. İleriye bakıyorsun. Şimdi sumoya sıçrayacağız. Oradan da tekrar plank'e sıçrayacağız. Sumo neydi? Hop sıçradım. Yumruklarım yerde. Kalçalar dizlerle aynı hizada. Ayaklar yanlara bakıyor kırk beşe. Kalçayı iyice aşağıya doğru oturtuyorum ama deminki gibi namaskarasana gibi değil. Eller yerde. Sıçradın plank. Hep ileri bakıyorsun. Ve sıçradın geldin sumo.
Yumruklar yerde. Biraz yansın bacaklar. <laughs> Eller yere. Sıçradın plank. Süper, devam. Sıçradın geldin sumo. Yumruklar yerde ve son bir tane eller yerde. Sıçradın plank. Sıçradın geldin sumo. Kal şimdi sumoda. beş, dört, indir kalçayı. üç, iki, bir ve otur şöyle bir yere. Bacaklarını uzat. İstiyorsan, istiyorsan gel bir bağdaşa. Şöyle bir dinlen. Derin nefes al, sakin nefes ver. Yavaşça gel bakalım. Ellerin ve dizlerinin üzerine. Sağ ayağını at sağ elinin dışına. Sol dizini de olabildiğince geriye doğru yürüt. Sağ ayak bileğinle sağ dizin aynı hizada olsun. Ve sağ dizin böyle çok fazla dışarıya düşmesin. Karşıya bakıyor. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Burada kalabilirsin. Sağ dirseğini indirebilirsin. İki dirseğini birden indirebilirsin ama çok gövden sola kaçmasın o zaman. Ya da dirseklerin uzaksa hop bloğunu aldın. Üzerine yerleştin. Canın nasıl istiyorsa. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi sol ayak parmaklarını tak ve sol dizini yerden kaldır. İleriye bakıyorsun. Omurgan uzamaya devam ediyor. Sağ dizine dikkat et. Çok fazla dışarıya düşmesin. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sol topuğunu geriye doğru uzatıyor olduğundan emin ol. Bir nefes daha. Ve yavaşça sol dizin yerde. Sağ dizini de geriye yürüttün, götürdün ve sol ayakla geldin. Sol elin dışına. Şimdi sağ dizini olabildiğince geriye doğru yürüt. Yine sol ayak bileğinle sol dizin aynı hizada. Şöyle bir ellerinin üzerindesin. Ya da geldin. Sol dirseği yere indirdin. Burada ben iki dirseği de bence indirince ağırlık sağa kayıyor. O zaman e, o yüzden böyle daha çok seviyorum şahsen. Derin nefes al, sakin nefes ver. Dirseklerin yere gelmek zorunda değil, ellerinin üzerinde de durabilirsin. Yeter ki sağ kalçayı yere doğru ağırlaştır. Şimdi sağ ayak parmakların takılı değilse tak ve sağ dizi yerden kaldır. İleriye doğru uza. Sağ bacağın arkası çok kuvvetli. Bacak dümdüz olsun. Topuktan uzuyorsun geriye. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakince ver. Ellerin üzerine gel. Sağ dizi yere indir. Sol dizi de geriye yürüt. Şöyle bir otur topuklarına ve alnını yere getir.
Alnın yere gelmiyorsa ellerinle altına bir yastık da yapabilirsin. Ve geldin aşağı bakan köpeğe. Sağ alt bacağını getir matının önüne. Kapotasana pozu için güvercin. Sağ dizin sağ el bileğinin mutlaka daha da dışında olsun. Ve sağ kalçanın dışında bir şeyler hissediyor olduğundan emin ol. Sağ kalçayı geriye çek. Sol kalçayı ileriye çek. Eğer hiçbir şey hissetmiyorsan sağ dizini hafifçe geriye doğru yürüt. Daha çok hissedeceksin. Şimdi elleri kaldırıp kalçaya getirmeye çalışıyoruz. Ya da göğüs kafesinde birleştirmeye çalışıyoruz. Sağ alt bacakla yeri itiyoruz yani. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Biraz daha itmeye çalış. Biraz güçleniyoruz. Ve yavaşça eller yere. Şöyle bir dirsekleri yere getir bir nefes. Bir tane daha derin nefes. Ve yavaşça eller yere. Gittin geriye. Aşağı bakan köpek. Sol alt bacağını getirdin matının önüne doğru. Solda kapotasana. Sağ dizini yürüttün geriye. Yine şöyle bir kontrol et. Mutlaka sol kalçanın dışında bir şeyler hissediyor ol. Derin nefes. Ve elleri ya kalçaya getirdin ya da göğüs kafesinde birleştirdin. Sol ayak yeri itiyor. Burada sol ayakla yeri biraz itmeyi öğreniyoruz. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Belinde hissediyor olabilirsin. Bu çok normal. Bir tane daha derin nefes. Yüzünü yumuşat yeter ki. Nefes verirken dirsekler yere. Şöyle bir iki nefes de bu tarafta kalalım. Eller yere. Sol ayak geriye. Aşağı bakan köpek. İyice koltuk altlarını bastır, dizlerini bük. Oturma kemiklerini yukarıya doğru tavana gönder ve oradan topukları da yere doğru bastır. Sağ bacağını kaldır yukarıya doğru. İyice uza. Sağ dizi çek göğüs kafesine ve sağ ayağını getir sağ elinin içine. Sol dizin yerde. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi sağ bacağı düzelt ve sağ ayak parmaklarını kendine doğru çek. Yani ayak flex. Sol dizin sol e, kalçayla aynı hizada. Ardha Hanuman'dayız. Derin nefes. Sakince verirken şöyle bir uza çeneyle ayak parmaklarına doğru. Eğer çok yukarıda kalıyorsan mutlaka bloklarını al.
Ya da işte kitap gibi bir şey. Evet, şöyle yapayım. Hı. Şimdi yavaş yavaş sol dizi geriye doğru götürüyoruz. Nerede kalıyorsan bir bak bakalım. Mutlaka sağ bacağın arkasıyla beraber sol üst bacağı da hissediyor olduğundan emin ol. Eğer bloklar yüksek gelirse şöyle düş seviyesinden ve kendini yavaş yavaş bırakmaya çalış. Biliyorum kolay değil. Yüzünü yumuşatmaya çalış, gülümsemeye çalış. Şöyle üst bacak kaslarını, sağ üst bacaklarını şöyle sık bırak, sık bırak, sık bırak. Şimdi sol kalçayı, arkayı sık bırak, sık bırak. O böyle öbür tarafının işte üstü sıkıyorsak altın, altı sıkıyorsak üstün birazcık böyle yumuşamasını sağlayacak. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Çok öne doğru kapanmamaya çalış burada. Biraz geriye gelmeye çalış mutlaka. Ve yavaşça çık bakalım. Bloklarını istiyorsan kenara koy. Kullandıysan aşağı bakan köpek. Süper. Tekrar ihtiyacın olabilir, hoş. Diğer tarafta. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Yine uza. Sol dizi çek göğüs kafesine doğru ve sol ayağını getir, sol elin içine yerleştir. Sağ dizin yerde. Yine şöyle bir derin bir nefes al. Sakince bırak. Ve sol bacağı düzelt. Önce Ardha Hanuman, yarım Hanuman. Sol, sağ diz, sağ kalçayla aynı hizada. Sol ayak parmakların dizine doğru çekili. Derin nefes. Nefes verirken çeneyle sol ayak parmaklarına doğru uza. Ve şimdi yavaş yavaş sağ dizini olabildiğince geriye yürütmeye çalış. Ne kadar oluyorsa. Yeter ki pozdan çıkma. Ben nereye kadar gidebileceğini gösteriyorum. Sen buraya kadar gitmek zorunda değilsin tabii ki. Lütfen çıkma. Derin nefesler alıp sakin nefesler vermeye çalış. Biliyorum kolay bir poz değil. Mutlaka elinin altında, eğer çok yukarıda kalıyorsan elinin altına blok ya da kitap. Derin nefes. Burundan alıp burundan veriyoruz, hatırla. Bir nefes daha. Şu üst bacak kaslarını sık bırak, sık bırak. Evet, onu yapmadık. Süper. Şimdi sağ kalçanın dışını sık bırak, sık bırak, sık bırak. Yapmazsak olmaz. Evet, süper. Ve yavaşça eller yere. Sol ayak geriye. Aşağı bakan köpek.
Şimdi sol ayağını at ellerinin ortasında yere. Matını da şöyle yan dön. Şimdi Samakonasana yapacağız. Yani e, bu demin yaptığımız Hanuman'ın yana olanı. <laughs> Evet. Olabildiğince ayaklarını yanlara doğru açmaya çalış. Ne kadar oluyorsa. Ya ellerin yerde ya eğer çok açabildiysen dirseklerin yerde. Biraz böyle korkutucu geliyor olabilir. Çok normal. Açmaya çalış bakalım. İç bacakları hisset. Kasıkları hisset mutlaka. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Dizlerinin içinde herhangi bir acı olmasın. Bir de kalça çok geride ya da önde olmasın. Kalça mümkünse ayak bilekleriyle aynı hizada olsun. Derin nefes. Bir tane daha derin nefes. İyice ağırlığı bırakmaya çalış. Ve şöyle yavaş yavaş ya ayaklarının arasını kapattın <laughs> ya attın kendini yere. <laughs> Geldin dizlerinin üzerine. Oradan da sırt üstüne doğru gel bakalım. Bacaklar uzun ileride. Bir bacaklar rahatlasın. Ayak tabanların yerde olabilir. Canın nasıl rahatlamak istiyorsa belki şöyle biraz bacakları sallamak iyi gelebilir. Sağ dizi çek karnına doğru. Şöyle dizi dışarıya doğru al. Ve mutlaka ayak parmakların flex olsun. Ayak bileğine dikkat et, yamulmasın. Şöyle başta göğüs kafesini kaldırabilirsin tutmak için. Sağ dizin sağ iç e, dirseğinin içinde, sağ ayağın da sol dirseğinin içinde. Şöyle yakalamaya çalış. Bu çok zorsa şöyle bunu çekebilirsin kendine doğru. Ama tutabildiysen tut. Derin nefes al, sakin nefes ver ve bırakmaya çalış. Başını yere, sol ayak tabanın yerde. Eğer çok rahatsan sol bacağı düzeltebilirsin. Ve şöyle hafif hafif sağa sola doğru salla. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi sağ elinle ayağının dışından yakala ve şöyle birazcık yere doğru bastır. Sağ dizini. Biraz kalça esnesin. Ve sol ayak tabanın yerde değilse yere getir. Şimdi sağ ayak bileğini getir sol dizinin üzerine. Sol dizi çek kendine doğru. Ya iki bacağının alt bacağınla üst bacağın arasından tutacaksın ya da dizin hemen altından. Bir bak bakalım hangisi daha rahat. Omuzlar serbest olsun, rahat olsun.
Boyun rahat, sağ ayak parmakların hala dizine doğru çekili ve sağ dizini kendinden uzaklaştır. Sol dizini de sol koltuk altının yönünde çek bakalım. Derin nefes al, sağ kalçanın dışında hissedeceksin. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Sakince bıraktın. Ve bıraktın bacakları. Şöyle bir salla. Şimdi hafifçe yine göğüs kafesini kaldırabilirsin. Sol bacağı alıyoruz. Ee, sol ayak bileğin bu sefer dümdüz olacak, yamulmasın. Sol ayağın sağ dirseğinin içinde, sol dizin de sol dirseğinin içinde. Şöyle yakalamaya çalıştın ve sonra kendini yere doğru ağırlaştır. Yine sağ ayak tabanın yerde olabilir. Çok rahatsan sağ bacağı uzatabilirsin. Şöyle hafif hafif sallayabilirsin. Mutlaka sol ayak bileğin düz olsun. Eğer bu senin için çok zorsa hatırla, şöyle kollarla kendine doğru çekebilirsin. Ama başını kaldırmamaya çalış. Mutlaka başın yerde olsun. Göğüs kafesi rahat, sırtın yerde. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Şimdi sol elinle sol ayağının dışından yakala. Ayağının tabanı tavanı görsün ve dizini yere doğru ağırlaştır. Sağ bacağını üstten şöyle elinle, sağ elinle bastırabilirsin. Ve sağ ayak tabanını yerde değilse yere getir. Sol ayak bileğini getir. Sağ dizinin üzerine yerleştir. Ve sağ dizi kendine doğru yaklaştır. Yine nereden istiyorsan oradan tuttun. Omuzlar rahat, hatırla. Sol dizi kendinden uzaklaştır. Sağ dizini de sağ koltuk altını yönünde çek. Böyle sol kalçanın dışında daha yoğun hissedeceksin o zaman. Olabildiğince sol kalçayı kendinden uzaklaştır. Derin nefes. Sakince bırak. Ve ayakları yere koy. Yine şöyle bir sallamak isteyebilirsin. Sağ bacağı sol bacağın üzerine doğru at. Kalçayı kaldır. Hafifçe sağa doğru al ve dizlerin ağırlığını sola doğru düşür. Sağ omzun yerden kalkmasın. Bakışlar mümkünse sağda. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Tavanda da olabilir bakışların, hatırla. Bir tane daha derin nefes. O omurgandaki burguyu hisset. Ve geldin ortaya. Bu sefer sol bacağı sağ bacağın üzerine attın. Kalçayı kaldır, hafif sola al. Ve dizleri düşür sağ tarafa doğru. Yine bakışlar ya tavanda ya solda. Bu sefer sol omzun yerden kalkmasın. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Omurgadaki o burguyu hisset. Biraz rahatlamaya çalış.
Ve yine gel ortaya, dizleri karnına doğru çek. İstediğin bir tarafa devir kendini. Ve gel bakalım rahat bir oturuşa. Şöyle rahat bir bağdaşı bul. Omuzlarını geriye doğru al. Derin bir nefes al burnundan. Sakince bırak ağzından. Elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Nefes al. Ve nefes verirken alnını düşür parmaklarına ve pratiğini tamamla. Namaste.